Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Bakara suresi on dokuzuncu ayetinde bulunan Vallahu muhitun bil kafirine cümlesindeki bil kafirine de avamil müzakeresi yapacağız. Burada iki kelimemiz var. Ba harfi ceri, bir de el kafirine var. Bu iki kelimeyi ayrı ayrı olarak ele alacağız. Birinci olarak önce gördüğümüz kelimenin neye, ne olduğunu karar vermemiz gerekiyor. Bir, bakıyoruz isim fiil harften harf olduğunu biliyoruz. Harfler avamilde geçiyor. Amel eden harflerin hepsi avamilde geçiyor. Emsile binada yok. Amildir. Kendisinden sonra gelen kafirine kelimesini cer edecek. Mamul ve irab olarak baktığımızda harfe, ba'ya harftir. Harfler hiçbir amilden etkilenmezler. Onun için mamul olmuyorlar. Mamul olmadıkları için irab yönü yoktur. El kafirine kelimesi isim fiil harften isimdir. Bunu üç yerden tanıyabiliriz. Birincisi avamili bitiren kişi bunu tanıması lazım. Tanıyabiliyor olması gerekiyor. Bir harfi cerden, iki elif lamdan, üç cer haletinde olmasından. Bu üçü sadece isimde bulunur. Burada da üçü birden var. Şimdi el kafirine kelimesi isim fiil harften isimdir. Peki müştakın önce şuna bakacağız. Mureb mi mebni mi? Ne demek? Amilden etkilenen etkileniyorsa mureb, amilden etkilenmiyorsa mebnidir. Mebniler, damirler, ismi işaretler, ismi usullerdir. Bunların üçünü ezberliyoruz. Bunları hiçbir amil etki yapmaz. Bunların dışında kalanlar murebdir. Amilden etkilenir. Bu da bunların dışındadır. Mureb mi mebni mi? Peki müştak mı camit mi? Bu da şuna, şuna göre söylüyoruz. Emsilede gördüğümüz mastar hariç, ismi fail, isimler, ismi fail, ismi mef'ul, mastar mimi, ismi zaman, ismi mekan, ismi alet, mastar binay merre, mastar binay nevi gibi hepsi türetilmiş isimlerdir. Meşhur olan onlardır. Bunlardan bir isim evet müştaktır. Çünkü kafirine kelimesi ismi failin çoğuludur, cem müzekkerdir. Bu da müştaktır dedik. Şimdi amil, mamul irab olarak bakalım. Ba amildir. Kendisinden sonra gelen kelimede mureb olduğuna göre etki yapacak. Yani murebdir, mamuldur. Hangi mamuldendir? Mamulü mecrurdandır. Niçin? Ba'dan dolayı ba harfi cerdir. Mamulü mecrurdandır. Peki mamulü bil asale midir? Mamulü bil tebiye midir? Amil direkt amel ediyorsa ki burada amel ediyor. O zaman bu mamulü bil asaledir. Peki isimdir. İsimlerde ha, nasıl irap oluyor? Harekeyle mi harfle mi? Mureb kendi içinde harekeyle irap alan var. Harfle irap alan var. Harekeyle beraber hazıf var. Harfle beraber hazıf var demiştik. Hazıfların ikisi direktmen fiilde kullanılıyor. Burada yok. Burada hareke ve harf, harf kaldı isim olduğu için. Harfle kaldı. O zaman bu harfledir. Niçin? Cem müzekker salim olduğu için. Burası netleşti. Şimdi burada şunu görelim.
Önce cem müzekker salim olduğu için şunu yapalım. Çekimini yapıyoruz. Kafirun, kafirani, kafirune, küffarun, küffarun, keferatun, kafiratun, kafiratani, kafiratun, kavafirun. Burası cem müzekker salim. Kafirune. Cem müzekker salimi mutlaka ref ve nasb aletini kullanın. Kafirune, kafirine, kafirine. Bu elif lamsız hali. Elif lamlı olanı da kullanın. El kafirune, el kafirine, el kafirine. Buradaki dikkat edeceğimiz nokta bazı kelimelerde değişiklik olacak. Burada değişiklik yok. Bu da kenarda dursun. Peki bunu nasıl çoğul yaptık? Kafirune kelimesini cem müzekker salim nasıl yapıyoruz? Şekili şu. Müfret munsarif hali oluyor bu. Kafirun, kafiran, kafirin. Tamam. Çoğul yapıyoruz. Ref haletinde vav kullanıyoruz. Kafirune fethalı nun. İleride detaya gelecek. Kafirine Y kullanıyoruz. Bir önceki harfin esreli olması şartıyla R'de esre var. Kafirine esre var. Bu şekilde geldiğini bilelim. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an okumayı biliyorsan, manasını merak ediyorsan, bu konu hakkında gerekli gayreti ve zamanı gayreti gösterip gerekli zamanı ayıracağına inanıyorsan, üç kitap mutlaka okunmak zorunda. Kelimeler için emsile, fiiller için bina, Kur'an-ı Kerim'deki harekelerin neyden kaynaklandığını öğrenmek için de avamil. Bu üç kitabı kaliteli okuyup uygulama yapan kişi Kur'an-ı Kerim'in yarısından fazlasına gramer olarak hakimiyet sağlayabiliyor. Bunun için bu üç kitabın müzakeresi kanalımızda mevcuttur. Herhangi bir yerden de izleyebilirsiniz. Uygulamaya gelince işte ayet uygulamalarıyla karşınızdayız. Emsil ayet uygulamaları, bina ayet uygulamaları, avamil ayet uygulamaları olarak karşınızdayız. Siz de faydalanıyorsanız kanala abone olmayı, gerçekten faydalanıyorsanız ve görüşünüz varsa yorum yazarak bu konu hakkında görüşlerinizi beyan etmenizi bekliyoruz. Derslerin gelişmesine katkı vermiş olursunuz. Bir sonraki müzakeremize buluşuncaya kadar her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan Allah'a emanet ol. Selamun aleyküm.